Arkadaşlar merhaba. Bugün basit figür dersimizde kadını işleyeceğiz. Ama tabii kadın birazcık alengirli olduğu için kadın yapmak, e, insan vücudunu biraz daha tanımamız gerekiyor basitçe. Şimdi basitçe insan vücudunu tanıyacağız öncelikle. İnsan vücudu üç ana ve masif parçadan oluşuyor arkadaşlar. Bunların birincisi kafa. Kafayı yapalım. Evet. Birincisi kafa. Kafayı yaptık. İkincisi kaburga. Böyle temsili bunu da kaburga yapayım. Üçüncü parçamız da kalça. Kalçayı da şöyle gösterelim. Şimdi bu üç ana parçayı, kafa, kaburga ve kalçayı birleştiriyoruz. Ne ile birleştiriyoruz? Birinci bağlantımız hop yay gibi düşünün. Bu da ikinci bağlantımız. Bunu da yay gibi düşünün. Bunu da birincisi boyun, ikincisi de bel. Buna ben hemen bir isim uydurayım. Aklınızda kalsın. üç K hmm, birazcık zahmetli oldu ama iki B. Bunlar insan vücudunun masif parçaları. Şimdi biz buna kol bu noktalardan, bu noktalardan ise bacak ekliyoruz.
Bunlar da el. Temel olarak insan vücudunu böyle düşünmenizi istiyorum. Bunlar hareketli parçalar. Nasıl hareketli parçalar? Hemen bir tane mesela figür yapalım. Tık. Tık, burada bir adam var mesela. Gözlerini, ağzını yapalım. Bu adam eğildiği zaman, yani buradan tık yay dediğimiz şey eğildiği zaman bu kutu buraya hareketleniyor. Kafa da buraya geliyor. Yani şu üç bloğun hareketi bu şekilde oluyor. Buralardan hareketli bunlar. Peki. Şimdi bunu anladıktan sonra erkek ve kadın vücudunu tanıyalım. Şimdi erkeklerde kafa büyük oluyor. Kaburga büyük oluyor. Ama kalça küçük oluyor. Bunu hemen tamamlayalım. Bir önceki derste yaptığımız gibi kolları yapıyoruz. Basit çiziyoruz. Basit çiziyoruz. Bizim işimiz basitçe figürü gösterebilmek. Ellerini yapıyoruz. Suratını yapıyoruz. Böyle biri. Kafasına bir de şapka yapalım. Boyun, yaka dedik. Yelek giydirelim üstüne. Kemer. Evet, şunları da silebiliriz herhalde. Evet, basit figürümüz. Ops, bunları silmiyor. Yok, silecektik. Tamam. Şunu yapmayı unutmuşuz.
Altındaki de kot pantolon olsun. Şimdi kadın çizerken de bu sefer kafayı ufak çiziyoruz. Kadınların kafası ufak olur. Kaburgası da ufak, dar. Ama kalçayı çizerken acımayın. Şimdi kadınların kol ve bacaklarını koyalım. Şuraya kolları birleştiriyorduk. Şimdi bacakları kadının bacağını yaparken boru gibi aşağı indirmiyoruz. Omuz açıklığına indiriyoruz bacakları. Tamam, buraya kadar her şey yolunda. Şimdi bu kadının göbek deliği burası. Şurası bel yani. Onu birleştiriyoruz. Burası kadının orası. Bacaklarını da böyle indiriyoruz. Yani kadınları baldırlı yapıyoruz. Kolunu da yapalım. Eller. Kadının göğüsleri tam koltuk altından. Buradan başlayıp dilediğiniz gibi, ne yaptım? Yanlışlıkla silgi yaptık. Koltuk altından başlayıp dilediğiniz büyüklükte, şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bu kadının böyle boynu. Diyeceksiniz ki abi ne kadar geniş kalçalı oldu. Bu kadın öyle bir kadın diye düşünebiliriz. Şimdi pantolonu buraya da çekebiliyorlar. Şuraya kadar da çekebiliyorlar. Veyahut da yüksek bel. Da buraya, göbeğe kadar da çekebiliyorlar. Bir ara öyle bir moda vardı. Biz pantolonu burada tutalım. Okey, şunları bir silelim bakalım. Şunları bir silelim ve ne yapacağımıza bir karar verelim. Kadına nasıl bir kıyafet giydireceğiz? Nasıl bir hikayesi olacak bu kadının? Evet. Burayı da sileceğim. Göbeği açık bir şey mi giysin? Evet, göbeği açık bir şey giysin. Tamam. Veyahut da niye göbeği açık bir şey giyiyor? Giysin. Göbek deliğini görelim çünkü. Okey. <clears throat> Şimdi şöyle ayaklarını yapalım.
Pantolonun paçaları buraya kadar olsun. Pantolonun beli de burada olsun. Tamam. Şunu sileceğiz. Okey. Hop. Bu bir kot pantolon. Kot pantolon çizmeyi çok seviyorum ben. Kot pantolonun dikişlerini yapmayı seviyorum herhalde. Üstüne de yo böyle değil. Ne yapmış? Şuradan bağlamış. Serseri bir şey bu. Yazı getirmiş. Kolları sıvamış. Evet. Kadın yapıyorsak dudaklar kadın kalın olacak. Gerçi bunları daha sonraki derslerde göreceğiz. Kalın kaşlı bir abla olsun. Şöyle çenesinin altına gölge. Hadi afro olsun abla. Afro abla. Evet, bu da böyle bir şey oldu. Ayakkabıları da boyayalım. Şimdi bir iki kadın daha çizelim. Aynı taktikle. Kafasını yuvarlak yapalım. Göğüs kafesi ve kalça. Tık. Bakın bu sefer biraz yandan gördük herhalde. Şuradan indiriyorum. Şu kalça kemiği çıkıyor ortaya. Şimdi bacağı buradan bağlayacağız tabii ki. Bunu da buradan.
Ve de kollar, boyun, saçlar, göğüsler, evet, elleri ve ayakları. Yüzde çalışacağız arkadaşlar. Şimdi ben öyle figürü göstermek için bunları çiziyorum. Böyle bir kazağı var, belinden aşağı inen. Boğazlı bir kazak. Evet arkadaşlar. İkinci dersimizde bu olsun. Buna birazcık çalışın bakayım. Sevgiler, öpüyorum sizi.